Evet.
Okey.
Buyurun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ben ikinci dönem trikoloji dersi alan bir kişiyim. Birinci döneme yetişemedim. Çok teşekkür ediyorum öncelikle.
Bir şey değil.
Daha henüz derslerim hepsini aldım ama tekrar tekrar izliyorum. İnşallah Uygar Bey hemen kapatmaz programları.
Yarın gece kapanacak hepsi.
Son iki dersi tekrar tekrar dinlemek için. Şimdi hocam sormak istediğim soru şu. Öncelikle teşekkür ediyorum gerçekten. Bu yüzdelik beyazı kapatma olaylarında %20 önlerde beyazı olan bir müşterimi mor sandaj yapıyorum ama bugün tekrar sizin formülünüzle boyadım. O kağıtları çıkarttım, fotoğrafını alıp fotokopi olarak çıkarttım.
Evet.
Kendi kendime işlemler yaptım. Çok daha güzel kapattım. Aslında sorudan ziyade teşekkür benimkisi.
Bir şey değil.
Incentive kremle saçı çok güzel 5 dakika bekleterek hafif
Evet.
elimi sizin söylediğiniz gibi şöyle şöyle yaparak yaptım. Bugün müşterim de dedi ki Nalan Hanım bu sefer dedi saçımın rengi çok daha farklı oldu dedi. Dedim ki evet ben de dedim böyle böyle ders alıyorum. Bunun böyle olduğunu bilmiyordum. <laughs> Ve müşterim de çok memnun kaldı. Ben de çok memnun kaldım. Teşekkür ediyorum. İnşallah
Biz de çok mutlu olduk. Biz de teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. İnşallah İstanbul programına da katılmak istiyorum.
Katılacaksınız. Çok mutlu olurum.
İnşallah, İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten ben Bursa'da biraz böyle çevrede çok eski bir kuaför olmama rağmen birçok kişinin tanımasına rağmen çok kişiyi yönlendirmeme rağmen bu derslere katılmıyorlar. Genç arkadaşlarımızın aslında katılması gerek. Ben bu yaşta bu derslerde birçok şey öğrendiysem hakikaten gençlerin katılıp öğrenmesi gerektiğini düşünüyorum ama maalesef maddi bakıyorlar birazcık. Olmuyor hocam. Ama ben kendi adıma gerçekten çok teşekkür ederim. Elinizden öpüyorum. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Uygar Bey.
Nalan Hanım, katılmaları kendilerine, katılmamaları size yarar.
<laughs> Ama yine de gençlerimizin buna böyle bakmamaları gerekiyor.
Yok, gençler bakmaz böyle.
anlatmaya
Yani gençlerden kasıt ben de gencim ama ben bu dersleri yönettiğim için içindeyim. Normalde benimle alakalı bir durum yok.
Evet.
Ben kaynak yapıyorum. Ama şimdi bakıyorum, ben geçen feedback dersinde bir saç gösterdim.
Evet.
Ben boya yapmayan adamdım yani. Şimdi saç boyuyorum ve çok büyük keyif alıyorum.
Yani ben boyanın kokusunu sevmem, elime sinmesini sevmem ama şimdi umursamıyorum bile.
Evet.
Çünkü çok affedersiniz ama amele gibi çalıştırmışlar bizi. Eldiven takınca ustalarımız kızardı. Böyle çalışılmaz.
Evet.
Takıyorum eldiveni, boyuyorum saçı, mis gibi de renk çıkıyor. Her şey de çok güzel oluyor.
Hocamın daha önceki programlarında söylemişti bir beyefendi. Çöpten boya alıp ne kadar sıkıldığını görerek öğrendik. Ben de onlardanım. Hakikaten öyle öğrendik. O yüzden daha kıymet veriyoruz herhalde. Daha kıymetli bizim için bu bilgiler. Çok teşekkür ederim. Keşke daha önce tanısaydık. Ama kısmet bugüneymiş.
Biz teşekkür ediyoruz Nalan Hanım.
Sağ olun. Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz.
İyi akşamlar.
Sağ olun.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bu bilgilere 10 sene sonra mum ışığıyla arayacaklar.
Sağ olun.
Sonra beni bulmaları gerekiyor.
Evet.
Ay pardon, yanlış eli indirdim.
Evet.
Kimdi o? Songül Hanım.